Hak hakikata, doğru yolundan, doğru sözünden bizleri hiçbir zaman ayırmamak nasip olsun. Gökten rahmetini, yerden bereketini üzerimizden eksik etmesin. Ne istek dileklerimiz varsa Hak Teala vermiş olsun. Havada uçan, karada giden, denizde yüzen vasiyetlerimizi Hak Teala kazasından belasından saklamış beklemiş olsun. Evlat isteyene evlat, devlet isteyene devlet, nasip isteyene nasipten, görünür görünmez kazasından belasından Hak Teala saklamış beklemiş olsun. Okuyan çocuklarımızın zihinleri açık olsun, zihinleri açık olsun. Her daim ileriden ileriye, başarıdan başarılara gidip de hayırlı üniversite kapıları açılıp, hayırlısından bitirip, hayırlı iş kapıları açılmak nasip olsun. Kötülükler gidip, iyilikler gelmek nasip olsun. Böylece birlik beraberlikler her daim güzellikle yiyip içip yaşamak nasip olsun. Hayırlı hayırlı rahmetlerimiz yağsın, hayırlı rahmetlerimiz yağıp da bağımız bahçemiz şen olup, ekip biçip, ağız doğru kişilerden yiyip içip yaşamak nasip olsun. Dilde dileklerimizi, kalpte muratlarımızı her daim vermiş yetirmiş olsun. Kötülükler gitsin, iyilikler gelsin. Kötü insanların kalbine de hak mehmanlip, onlar da iyiliğe, adalete, doğru yola, doğru söze, huzura, dirliğe, birliğe gelmek nasip olsun. Dirlikten, birlikten, nasıbından, kısmetinden, doğru yolundan, doğru sözünden hiçbir zaman ayrılmamak nasip olsun. Ne istek dileklerimiz varsa Hak Teala vermiş olsun. Sınava girecek öğrencilerimizin de zihinler açık olsun, zihinler açık olsun. Sınavlarında başarılı olup istedikleri yerlere gelip, istedikleri puanlar alıp da istedikleri yerlere yerleşmek nasip olsun. Hayırlısıyla başımıza gelecek insanlarımız da bizleri güzelliğiyle, birliğe, beraberliğe toplayıp hayırlısı kimler gelmekse onlar başımıza gelmek nasip olsun. Dirlikten, birlikten, nasipten, kısmetten hiçbir zaman ayırmamak nasip olsun. Böylece tekrar tekrar görüşüp kavuşmak nasip olsun. Hak saklasın, Hızır beklesin, Hakka niyazımız olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Lokma sahiplarından soruldu, eylik adaletleri bulundu. Eyliklerimiz, adaletlerimiz kadim olsun. Bir olduk, birlik olduk. Allah için niyet ettik, kurbanlar kestik. Allah Teala niyetlerimizi, adaklarımızı, dileklerimizi kabul eylemek nasip ola. Bu lokmalar kadalarımıza, belalarımıza karşı ola. Birliklerimizde, birliklerimizde vücut sağlığıyla, ömür uzunluğuyla, bol nasiple, bol kısmetle evlerimizde, ocaklarımızda, çollarımızda, çocuklarımızla huzurla yaşamak nasip ola, yaşamak nasip ola. Yaradan Allah cümlemizi eylikten, dirlikten, birlikten ayırmamak nasip ola, ayırmamak nasip ola. Hayırlısıyla Hıdrellez bayramımız geldi. Nice nice sağlıkla, sıhhatle, huzurla, Hıdrellez bayramlarına cümlemiz kavuşup görüşmek nasip olsun. Kavuşturan, görüştüren hak olsun, kalplerimiz, gönüllerimiz pak olsun. Efendimizin gelmiş konmuş olduğu hallere hayırlı nasipler, hayırlı kısmetler verilmek nasip olsun. Efendimizin yürüsü işler, kılıçlar keskin olsun. Hastane kapılarında, hapishane kapılarında Allah Allah diyen kullar varsa Allah Teala yardım kıla, yardım kıla. Nasip kısmet kapıları açıla, cümle mühim kulların her istekleri, dilekleri vermek nasip ola. Bu sofralar üçlerin, beşlerin, yedilerin sevdiği sofralar ola. Allah Teala cümlemize bol nasip, bol kısmetler vermek nasip ola. Havada uçan, denizde yüzen, karada yürüyen vasayıtlarımızı da Allah Teala kazasından, belasından saklayıp beklemek nasip ola. Hiçbir yaramazlık göstermemek nasip ola. Askerimize, milletimize, dış hükümetlerde, arkadaşlarımıza, şanlı cumhuriyetimize, şanlı bayrağımıza kimse kötülükle dil uzatamıyor. Kötülükle dil uzatanların kötülükleri kendilerine olmak nasip ola. Bir olalım arkadaşlar, birlik olalım. Ben olmayalım, birlik olalım, birlik olalım. Birlikten dirlik doğar, birlikten birlik doğar. Tuttuğumuz elden, gittiğimiz yoldan Yaradan Allah bizi mehrum koymamak nasip olsun, koymamak nasip olsun. Büyüklerimizi sayalım, küçüklerimizi sevelim. Dirlik, birlik nerede, bel bereket orada. Bakalım, görelim, dirlikten, birlikten, iyilikten, adaletten ayrılmayalım, adaletten ayrılmayalım, adaletten ayrılmayalım. Allah Teala şu seçimi de hayırlısıyla geçirmek nasip olsun, hayırlısıyla geçmek nasip olsun. Kimselere zarar, ziyan gelmeden dirlikte, birlikte, huzur içinde geçmek nasip olsun. Yaradan Allah cümlemizin yardımcısı olsun, yardımcısı olsun. Efendimiz üstünde kazamız olsun. Hadi yazın.
Efendim yemek yemeye, yememiş olanları masalara bekliyoruz. Boş masalar boş. Çatının altına tabii değil mi? Ortaya gelmesinler. Vallahi Bahadır abiye söylerim bak. Yemek yemeyenler çatının altına girsin.
Yürü güzel yürü de yolunda kalma. Yürü güzel yürü de yolunda kalma. Yolunda kalma. Her yüze güleni dost olur sanma. Her yüze güleni dost olur sanma. Ölümden korkup da geriye durma. Ölümden korkup da geriye durma. Geriye durma. Güzelin alnına da yazılan gelir. Güzelin alnına da yazılan gelir.